Atkılar şallar, atkılar şallar, hatıra atkılar.
Bugün Türkiye Portekiz maçı var ve şu anda süper bir hikaye yakaladık. Çok değerli Bold izleyicileri, Borussia Dortmund Stadyumu Signal Iduna Park'tan herkese merhaba. Yarın Türkiye-Portekiz maçı var. Grubun en önemli maçı. Zorlu bir maç olacak. Biz şu anda stadyumdayız. Hava biraz yağışlı fakat yarın parçalı bulutlu ve güneşli bir hava bekleniyor. Güzel bir havada oynanması bekleniyor maçın. Yarın Türkiye-Portekiz maçında görüşmek üzere. Evet, bugün maç günü. Şu anda döner kuyruğu var. Kuyrukta bekliyor müşteriler, taraftarlar. Maçlar Euro iki bin yirmi dört Avrupa'ya çok büyük hareketlilik getirmiş. Bu bariz bir şekilde gözlemlenebiliyor. Ve esnaf da bundan çok memnun. Maç günlerinde rekor kırdıklarını söylüyorlar. Türkiye-Portekiz maçına saatler kala şehir merkezindeki bir başka kuyruk. Ve şu anda süper bir hikaye yakaladık. Eşi Portekiz'de olan bir e, Türk vatandaşı. Öncelikle sizi tanıyalım.
Benim adım Cengiz Ün, Sinop Ayancık.
Biz nasıl tanıştık?
Benim hanımla beraber üç sene, benim hanımla küçükten beri beraberiz. Okul okul zamanından beri beraberiz.
Nerede tanıştınız? Nerede tanıştınız?
Almanya'da tanıştık.
Türkçe biliyor mu?
Hayır.
Biraz biliyor da <laughs> utanıyor. No, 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 no.
Evet. Kızımız o zaman Melez, e, Türk, e, Türk, Türk Portekiz.
Be- benim kızım Melisa.
E, e, düşüncelerinizi alalım.
Evet.
Hangi takım tutuyorsun? Annenin takımını mı, babanın takımını
Aa, bilmiyorum.
Yarı yarıya.
Karıştık. Bilmiyorum.
mı?
<laughs>
O zaman skor tahmini alalım.
Evet, Türkiye mi Portekiz mi kazanacak?
What is your prediction? Uh, score prediction.
Ee, Portugal. Three, two, three, two. Yes.
What is your score prediction?
Ya peki.
Hiç konuş.
Sag, deine Prediction.
Nein.
Yüzde yüz Türkiye kazanacak Allah izin verirse. <laughs>
Bunu,
Benim oğlan da işte e, Portekiz, Ronaldo'yu seviyor.
evet.
Ronaldo'yu seviyor diye işte e, Ronaldo hastası. O da e, Portekiz kazanacak diyor.
Evet.
Benim öbür kızım Aylin.
Evet. Evet.
Bakın Aylin de diyor.
Evet.
Aylin'ler kim kazanacak?
Maalesef bence Türkiye bugün kazanmıyor. Belki Portugal kazanacak. Çünkü diğer oyun daha iyi oynadılar. Ama emin değilim tabii. Sevineceğim ikisi için. Öyle.
Teşekkürler, başarılar. Ailemizin çocukların arkasında Ronaldo yazıyor. Onlar Portekiz destekliyorlar. Anne tarafı.
Türkiye'yi destekleyen sadece baba.
on euro, on euro. Atkılar şallar, atkılar şallar, hatıra atkılar. on euro.
Evet, nasıl gidiyor satışlar?
Satışlar çok şükür iyi. İnşallah akşam kazandık mı daha da iyi olacak. Ee, Türkiye'ye başarılar tabii. Diliyoruz.
Evet, bir taraftar bilet arıyor. Dortmund'un en işlek caddesinde ülkelerin bayraklarını çizerek para toplayan bir e, sanatçı. Şu anda Türk bayrağı var, Portekiz bayrağı var, bugün maçları var. E, en çok para da e, Türk ve e, Portekiz bayraklarının altında şu anda. Dortmund'un meydanında iki Portekizli taraftarla beraberiz. Ben onlara maçla ilgili yorumlarını soracağım, skor tahminlerini soracağım.
Yeah, it's going to be a great game. Both teams started very well, and yeah, there's going to be lots of fans, good atmosphere. I think it's going to be a three two for Portugal. Yeah.
Yeah, thank you. Uh, I, I agree to my son. I think it will be a nice game. Uh, I think it's three three. And so Çalhanoğlu will be a very, very dangerous uh, striker for Portugal.
Yeah, Arda Güler is also a really good player, young player who is really good in the one on one dribblings and scoring. So yeah, let's see how he's going to play tonight.
Önce Kadir Hurmacı, Kassel'den geliyoruz. Yaklaşık iki yüz kilometre. Ee, skor tahminim iki bir kazanıyoruz maçı, alıyoruz maçı yani.
Ben Cihan Kablan, aynen Kassel'den geliyoruz. Skor tahminim bir sıfır Türkiye.
Ben Berka Fondoğlu, bir sıfır Türkiye.
Ben Miraç Hurmacı, ben de Kassel'den geliyorum. Ee, ben tahminim, ben Trabzonluyum. O yüzden ben altmış bir diyorum, plakayı yaparız.
Kerim Akşam ben. Ee, iki bir diyorum, Türkiye alır diyorum. Başarılar.
Ferhat Kablan Kassel, iki bir alacağız.
Kaan Kaplan Ka- Kassel, kendim futbol oynuyorum, iki bir alacağız.
Öyle, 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 öyle.
Ee,
Sinem Atılgan, Dortmund'da yaşıyorum. Bence biz iki bir yeneriz.
Gizem Sözer, bence bir bir olacak.
Sizin tahmininizi alalım.
Ben iki bir, ben de iki bir.
Dortmund'un meydanındaki bir heykele asılmış Türk bayrağı. Ve şu anda burası ana baba günü. Çok kalabalık. Şu anda Türk taraftarların toplandığı noktadayız. Kalabalık gittikçe artıyor.
Evet sevgili seyircilerimiz, şu anda taraftarların güzergahı üzerinde bir tane Murat yüz yirmi dört görüyoruz. otuz sekiz Kayseri plakalı ve bayraklarla süslenmiş. Biraz sonra taraftarlar bu tarihi aracın önünden geçecekler. Evet, aracın içi de gayet kaliteli, deri koltuklar, orijinal direksiyon ve Türk bayrakları. Tofaş yüz yirmi dört efsane, lastikler gıcır gıcır. Gerçekten harika görünüyor. Evet, bu araç sizin için ne ifade ediyor? Hatıra fotoğraf çektirdiniz.
Bizim için özlem, hasret, gurbet, her şeyi bizim için anımsatıyor. Şu anda e, bu aracı burada görmemiz zaten bize büyük bir onur ve gurur vermiştir. İnşallah bugün e, kazanacağız. Bütün Avrupa'ya da gücümüzü ve sesimizi, arkamızdaki gördüğümüz gibi bu coşkuyu inşallah hakkıyla yerine getireceğiz diye düşünüyorum. Milli takımımıza başarılar diliyorum.
Öyle mi?
Merhaba, benim ismim İzey Baladın. Bence maç iki bire bitecek Türkiye için. Merhaba, benim adım Sude Baltaş. Dortmund'dan geliyorum. Bence iki bir yeneceğiz. Berabere kalmak istemiyoruz. Her zaman Türkiye'mizin arkasındayız.
Evet, stadyuma yaklaştık. Binlerce kişi şu anda stadyuma doğru hareket ediyor. Bir taraftar iki tane bilet arıyorum diyor. Bilet satmak isteyenler bana satabilir. Elinde yazmış, bu şekilde taşıyor. Evet, atkı, şapka satanlar bugün iyi para kazanıyorlar.
That's the white must be in the middle, not in the high. Yeah, make red, make here red, and then here white again.
Evet, Türk bayrağına itiraz ettiler. Yıldız ortada değil diye düzeltti. Evet.
And here,
Evet, Emirhan, are you happy? Evet, şu anda iki tane Kazakistanlı kardeşimizle beraberiz.
Türkiye, e, benim Türk'ün kardeşlerim var. <laughs> Türkçe az fazla biliyorum. E, Bugünkü günge Türkiye'ye sәттілік тілеймін. Yeah. Good luck to the Turkey. Yeah. Yeah. Thank you very much.
Evet, birazdan takım otobüsleri buradan stadyuma giriş yapacak. Evet, şu anda Türk milli takımı stadyuma giriş yapıyor. Taraftarlar çok büyük destek veriyorlar. Ricardo Quaresma şu anda Portekiz kanalında canlı yayında, hemen sahanın kenarında Türk taraftarların önünde maçı değerlendiriyor. Maçla ilgili tahminlerini dile getiriyor.
Evet sevgili seyircilerimiz, e, maç sona erdi. Türkiye Portekiz'e üç sıfır mağlup oldu ikinci maçında. Artık e, şimdi Hamburg'da son maç, Hamburg yolculuğu başlayacak. yirmi altı Haziran'da Hamburg'da Çekya ile karşılaşacak. Oradan bir puan alması halinde grubu büyük ihtimal ikinci sırada bitirecek. En az bir puan olması lazım. E, o da zor bir maç olacak. Çekler de iyi takım. Bakalım hayırlısı diyelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, şimdi stadyumdan şehir merkezine gidiyorum ve bir Alman taraftar. Are you German? Evet. Bir Alman taraftar Türk bayrağı bulmuş. Bomboş trende Türk bayrağını sallıyor. <laughs> Dankeschön. Evet, şu durum bugünkü maçı gayet iyi özetliyor. Giderken coşkulu bir Türk taraftarı vardı. Şarkılar söyleyen, meşaleler yakan. Giderken de bayrağını unutan ve o bayrağı bir Almanın cebine koyduğu. <laughs> Evet, maçın özeti.